Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte neden bu kadar enerjiyiz? Çünkü harika konularımız var. Bugün gerçekten mükemmel konuları konuşacağız. Aynı zamanda videoya bir şey ekledim arkadaşlar. Mesela hangi konu hangi dakikadaysa artık oraya rahatlıkla gidebilirsiniz. Örneğin bu videoya İbrahim Tilaver'in Justin Bieber'la mesajlaşması için mi girdiniz? O dakika sizler için şu anda aşağıda yazıyor. Hangi dakikada o konuyu konuştuğumuz. O yüzden de artık videolar çok daha rahat olacak sizin için. Hangi konuyu izlemek isterseniz onu izleyeceksiniz. Ya da ne zaman hangi konuyu izlemek isterseniz onu izleyeceksiniz. Gerçekten de çok güzel bir hareket. Eğer bunu beğendiyseniz aşağıdan hızlı bir şekilde abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizler için bu kanal daha nasıl bir hizmet sunabilir? Mükemmel şeyler yaptım. Aynı zamanda bugün konuşacağımız konular ilk olarak Berkcan Güven'in Twitter'da bir takipçisiyle kavga etmesini konuşacağız. Sonrasında İbrahim Tilaver'in Justin Bieber'a DM'den, daha doğrusu Justin Bieber'ın DM kutusunu not defteri olarak kullanırken ansızın Justin Bieber'la arkadaş olup mesajlaşmasını konuşacağız. Tabi arkadaş olmaları biraz mübalağa oldu ama aynı zamanda Deli Mine'nin Exxen hakkındaki fikirlerini, tepkisini, Exxen'e geçen YouTuber'lara tepkisini konuşacağız. Bu gerçekten çok güzel bir konu. Bir de son zamanlarda tekrardan gazetelere baskı olarak giren YouTuber'lar vergi ödemiyor, vergi kaçırıyorlar. İşte şöyle kazanç, böyle kazanç. Tekrardan o konuları konuşacağız ve artık noktayı koyacağız. Mükemmel bir video olacak. Videoya geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz gündemdeki olaylarla ilgili her gün video yüklüyorum. Bunları kaçırmamak için hızlı bir şekilde aşağıdan abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim artık. Berkcan Güven geçtiğimiz günlerde paylaşmış olduğu bu ülkede artık insanlar para kazananlardan rahatsız olmaya başladı tweetinden sonra takipçisi ya da takipçisi olmayan birisi gelip yanıt olarak ne oldu ya, vergi ödemek zorunuza mı gidiyor falan tarzında bir yanıt attı. Sonrasında Berkcan bazı argo kelimeler kullandıktan sonra YouTube'la ya da sosyal medyayla uğraşan herkes vergisini tıkır tıkır ödüyor, cahil cahil konuşmayın dedi. Sonrasında bu yanıta çok sinirlenmiş olmalı ki Twitter hesabını gizliye aldı ve aptallar ordusu artık buraya giremez dedi. Tabi aptallar ordusu buraya giremez dedikten sonra da bir tepki aldı. Sen takipçilere nasıl aptallar ordusu dersin? Seni bir Allah şahit ederler görürsün. Berkcan'ın orada söylemek istediği aptallar ordusu takipçileri değildi zaten. Muhtemelen o kişi de Berkcan'ın takipçisi değildi zaten. Ama bakın günler sonra 2021 yılına gireceğiz. Teknoloji çağını aşalı, çok farklı boyutlara geleli yani yıllar oldu. Sosyal medya çok büyüdü. Artık herkes tıkır tıkır vergisini veriyor. Çünkü devlet de bu işin içinde. Devlet de artık sosyal medyadan para kazanıldığının, büyük paralar döndüğünün, reklam verenlerin buraya geldiğinin farkında. Yani sen devleti de aşıp, hani devlet bilmiyor, o kişi biliyor. Ne oldu, vergi vermek zoruna mı gitti? Çok cahilce arkadaşlar. Aşırı cahilce. Berkcan da gerçekten bu cahilliğin farkında. 2021 yılına girerken de hala YouTuber'lar vergi ödemiyor diyenler varsa yani o konuya da geleceğiz zaten. Gazetelerde haber oldu. Şimdi gelelim geçtiğimiz günlerde yaşanan muazzam olaya. İbrahim Tilaver Justin Bieber'a normal saatlerinde, normal günlerinde beğendiği kızların profilini atıyor DM'den. Daha doğrusu kendi söylediğine göre Justin Bieber'ın DM kutusunu not defteri olarak kullanıyor. Justin Bieber 150 milyon takipçiye sahip olduğu için asla görmez diyor.
Fakat sonrasında geçtiğimiz günlerde Justin Bieber bana bunları neden atıyorsun dostum diyerek bir mesaj atıyor İbrahim Tilaver'e. Sonrasında ikili konuşmaya başlıyor. Storyleri de zaten buraya koyarım.
Ben ne istiyorsun diye, anladın mı?
Bak dur hızlı geçeceğim.
İbo sen bir şey diyeceğim.
Ben hep böyle güzel bulduğum kızlara atıyordum bunu, tamam mı?
Sen bizi Justin Bieber'a mahcup ettin.
Allah belanı versin.
Senin Allah belanı vermesin.
Aa mesajlar silindi lan, bir şey oluyor. Kaybolan mesaj mı? Oğlum şaka mı bu lan?
<laughs>
Görüntülü arasana İbo.
Yok oğlum.
İbo Justin Bieber hayranı çıktı ama.
Bu adam da bayağı samimi oldu oğlum. Ara amına koyayım.
Baba, baba. Takip et, döner belki. Dur dur takip. Aa yazıyor.
Aha yazıyor bak.
Ananı. Bro so sorry. Aa yine yazıyor.
Aha.
Oğlum cevap. Oğlum vallahi bak yine yazıyor.
Bu adam sana bayılıyor amına koyayım.
Dur bir dakika.
Bu game değildir değil mi?
<laughs> Yok lan.
Bir şey diyeceğim. Sen karısıyla arasını bozacaksın adamın.
Justin Bieber da diyor ki dostum ben evli bir adamım, bana neden böyle kızlar atıyorsun? Sadece merak ettim. İbrahim Tilaver özür diliyor. O da diyor ki özür dileme, merak ettim. Yani neyin kafasını yaşıyorsun da bana bunları attın tarzında. Sonrasında tabii ki de İbrahim Tilaver biraz daha fazla darlıyor Justin Bieber'ı. Hikayeyi etiketliyor, işte canlı yayınlarımıza gel diyor vesaire. Ama arkadaşlar bu gerçekten hani Türkiye'de kimin başına gelmez deseniz İbrahim Tilaver'in başına gelmez derdim. Ama onun başına geldi ve muhtemelen de Türkiye'de başka bir insanın başına gelmez. Çok garip olaylar yaşandı. İbrahim Tilaver'le Justin Bieber dostluğu devam eder mi derseniz bu da farklı bir video konusu olabilir mesela. Ama Justin Bieber'ın bir daha mesajlara cevap vereceğini ya da farklı bir şekilde etkileşim sağlayacağını düşünmüyorum. Nereden estiyse o da nereden gördüyse, yani senin DM kutuna 300 milyondan fazla mesaj geliyordur. Nasıl gördün, onu nasıl gördün? Arkadaşlar çok garip olaylar. İbrahim Tilaver Illuminati. Şimdi gelelim Delimine'nin Exxen'e ve Exxen'e YouTube'daki içeriklerini taşıyan YouTuber'lara tepkisine. Deli mi Ne geçtiğimiz günlerde Instagram'da yapmış olduğu soru cevap etkinliğinde Exxen'de sen de var mısın sorusuna ben içeriklerimi bugüne kadar sizlere ücretsiz olarak sundum. Bu saatten sonra da farklı bir platforma ücretli bir şekilde taşıyıp sizlere bunu ücretli bir şekilde sunamam. Bunu bana kimse yaptıramaz çünkü kanal benim dedi. Ama yine de sıfırdan bir proje gelirse, yani olan içeriklerimi almak yerine farklı bir proje gelirse onları zaten değerlendiriyorum ama bunu yapmam dedi. Hem Exxen'e hem de Exxen'in YouTube'daki içeriklerini taşıyan YouTuber'lara tepkisini gösterdi. Deli mi Ne aynı zamanda Exxen'e taşınırken geçmişteki bölümlerini silen konuşanlara da tepkisini gösterdi. Konuşanlara tepki verenler arasında Deli mi Ne de girdi.
Arkadaşlar birisi çıkar sıfır daha önce yapılmamış herhangi bir projeyle bana gelirse onu zaten değerlendiririm. Değerlendiriyorum da biliyorsunuz. Ama bugüne kadar sizler için ücretsiz bir şekilde ürettiğim, yıllardır sizin ücretsiz bir şekilde izlediğiniz herhangi bir içeriği veya herhangi bir videoyu kimse bana kanalımdan kendi platformuna yüklettiremez ve size ücretli bir şekilde izlettiremez. Bu biraz sizi kandırmış gibi oluyor. Ben bu şekilde çalışmayı sevmiyorum. Neden diye sorarsanız da kanal benim olduğu için istediğimi yaparım. Hepinizi de çok seviyorum. Ben güzel bir şekilde içerik oluşturmaya devam edeceğim YouTube'da. Seviyorum sizi.
Gerçekten herkesin felsefesi, YouTube'da ilerlemek istediği yol ya da takipçilerine bakış açısı çok farklı. Yani farklı bir mecradan teklif geldiği zaman kendi içeriklerini hemen alıp oraya gidecek çok YouTuber varken kimisi de Deli mi Ne gibi düşünüyor ve ben şu zamana kadar sizlere içeriklerimi ücretsiz sundum. Bundan sonra da öyle sunacağım diyor. Yani diğer YouTuber'ları kötülemek ya da Delimine'yi övmek değil mesele. Herkesin kendi felsefesi, stratejisi, kazanmak istediği para ya da çizmiş olduğu yol diyebiliriz. Şöyle de bir şey var ki hemen hemen her YouTuber Exxen'e geçti ve Exxen'de içerik üretirlerken eğer YouTube'u aksatmak gibi bir hata yaparlarsa Deli mi Ne YouTube'da uçar gider. Delimine'nin stratejisi de bu olabilir. Aynı zamanda kazanacağı da bir strateji olur bu. Çünkü Enes Batur, Orkun Işıtmak ya da diğer YouTuber'lar izlenmelerini Exxen'e çekmek istediler ama Exxen'e gitmeyen takipçilerini de doğrudan Delimine'ye yönlendirmiş olurlar. Deli mi Ne de böyle bir strateji yapmış olabilir. Tabii ki de ücretsiz sunmak istemesi ayrı bir mesele ama bu strateji de çok mantıklı. Yani zaten sonrasında Deli mi Ne storiesinden kargalar orduyla ama kartallar yalnız başına uçar diyerek bir gönderme daha yaptı. Demek ki yalnız başına uçmayı seviyor. Zaten Acun Ilıcalı'yla, daha doğrusu Acun Medya'yla Survivor olaylarından dolayı biraz papazlardı. O yüzden de teklifi kabul etmemiş olabilir. Şimdi gelelim cehalet dönemindeki yazarlardan olduğunu düşündüğüm bir gazetenin yazarının yazmış olduğu habere. Enes Batur, Enis Arıkan, Suudi Alkış gibi isimlerin kazançlarını yazarak, onu da biraz abartarak, Enes Batur'unki doğru olabilir bu arada, onları da birazcık abartarak usulsüz para kazanma, vergi kaçırıyorlar hala şöyle böyle haberine. Arkadaşlar bir gazete, daha doğrusu birden fazla gazete ve bunu online bir şekilde yapmıyorlar. Bayağı gazeteye falan basmışlar. Yani o kağıda yazık, o bastığınız mürekkebe yazık. Diyorlar ki sosyal medyadan para kazananlar usulsüz para kazanıyorlar. Bunlar vergilerini ödemiyorlar. Yani devletin üstüne geçmişler gene. Devletin de haberi yok. Bunlar bulmuşlar. Ne ajanıdır artık, Illuminati midir nedir? Arkadaşlar size az önce de söylediğim gibi devlet de zaten bunun farkında. Artık sosyal medya düzenli bir şekilde denetleniyor. Vergiler alınıyor. Diyorum ya 2021'e girerken yapmayın bari. Hani daha kaç yılına girmemiz gerekiyor sizin bunu anlamanız için. Ama ben 2049'a girerken de bu haberi görürsem artık gerçekten umutlarımı yitireceğim ya. Yani arkadaşlar kısaca anlayacağınız kimse YouTuber'ların ya da sosyal medyadan para kazanan insanların usulsüz bir şekilde para kazandığını ve vergilerini vermediğini düşünmesin. Zaten devletimiz bunun farkında ve vergileri de alıyor. Ve arkadaşlar gerçekten mükemmel bir olaydı. Bazı cahil insanların ortaya atmış oldukları haberlerden sonra onlara iki kelam bir şey öğretmeye çalıştık. Çok güzel bir videoydu. Umarım sizler de keyif almış ve beğenmişsinizdir. Eğer hala kanalıma abone değilseniz gündem hakkındaki olayları kaçırmamak için ve bunları günlük olarak attığım için hızlı bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olun. Sizleri çok seviyorum ve bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Öpüldünüz.